Hepinize merhaba arkadaşlar. Toca Life Zehra kanalının ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Woohoo! Evet arkadaşlar, bu video benim ilk videom bu arada. Zaten kanalım, kanalımı açarsanız görürsünüz. Bu video benim ilk videom. Bu videoda sizlerle e, benim ailemi anlatacağım. Aynı zamanda ev turu ve e, karakterlerin isimleri falan da olacak. İsimlerini söyleyeceğim, koyacağım hatta. Şu anda isimleri yok. Buna kadın, buna da erkek <laughs> diyelim sadece. Evet, şimdi arkadaşlar hikayemizi hemen anlat anlatalım. Daha doğrusu anlatayım yani, siz anlatalım ne alaka. Evet, şimdi bizim hikayemiz biraz evli mutlu çocukluya <laughs> benziyor. Ee, evli mutlu çocuklu neredeydi ya arkadaşlar? Hangi dizi miydi neydi ya o? Bir yerden tanıdık geliyor da nereden olduğu unuttum işte. Evli mutlu çocuklu şarkı mıydı neydi ya? Bilmiyorum işte. Yani hem evli olacağız, hem mutlu olacağız, hem de çocuğumuz olacak. Tamam, tamam mı? Hikayemiz böyle. Şimdi ben bu kadın Asya olsun. Asya. Evet. Bu kız Asya. Annemiz Asya. Asya. Damla da olabilir ya. Damla. Damla mükemmel. Damla, evet. Annemiz Damla arkadaşlar. Babamız da Damla'yla ne yakışır ki? Mehmet nasıl arkadaşlar? Damla'yla Ömer. Evet, bu da Ömer. Babamız Ömer. Ömer. Hiç Ömer var vermiyor da neyse. <laughs> Şimdi bunlar e, evlenmişler, tamam mı? İlk, ilk bölüm şöyle olacak. Bunlar evlenmişler. Böyle YouTuber gibi bir hayat olacak. Böyle ellerimizde kamera var zaten.
E, YouTuber hayatı gibi bir hayat olacak yani. Neyse. Oraya hiç girişmeyelim. Bunlar evliler, tamam mı? Evliler. Uzun bir süredir evliler. Ee, bir aydır ev, bir ay neydi ya? Bir yıldır evliler. Hala çocukları yok. Ama çocuk istiyorlar, tamam mı? İşte çocukları olacak bunların. Başına bir sürü hadise gelecek. Çocukları için ne yapacaklar? Çocukları ne olacak? Çocukları kaçıracak mı? Ne olacak işte artık. Bir sürü macera olacak yani. Hikaye böyle olacak yani arkadaşlar. Değişik bir hikaye olacak aynı zamanda. Hikayenin ismini ne koyabiliriz yani? İsmini söyleyin siz yorumlarda. Bu arada beni diğer kanallarımdan da tanıyor olmalısınız. Yani Zehra World kanalımda, Avatar World. Zehra, Zehra World Avatar World kanalı işte. O kanaldan falan filan Zehra Rızayeva, en büyük de Zehra Rızayeva kanalından tanıyor olmalısınız. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Ee, şu an hiç takipçim yok. Evet, şu an hiç takipçim yok ama ben bu kanalı Zehra Rızayeva gibi çok büyük bir kanal yapmak istiyorum. Bu da sizin elinizde. Hadi o zaman gücümüzü gösterelim arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar ev turu yapacağım. Evimizin en sonunda böyle bir e, banyomuz var. Bu banyoda e, şöyle burası bir dolap. Böyle diş fırçalarımızı, e, diş macunumuzu, tuvalet kağıtlarını falan koymak için. Bu e, ismi neydi ya bunun Türkçe? Ha, Türkçe ismi şeydi. E, neydi? Ha, musluk, musluk. Musluk. Bu musluk, bu ayna, bu tuvalet, bu tuvalet kağıdı, bu benim bakım eşyalarım. Bu da duş işte. Yani. Bu neydi? Duş şeyi işte. Neyse şimdi benim, ben Azerbaycanlı olduğum için Türkçem biraz kötü olabilir. Bunun için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar burası da mutfak. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Burada bu arada e, ben bu ben bu videoyu Mobizen'le çekiyorum. Onun için bazen şöyle açılıp kapanabilir bu. Onun için özür dilerim. E, mutfağımız böyle. Buzdolabı, musluk, ocak. Bunun gerçek ismini bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Belki de ocaktır gerçek ismi. Bilmiyorum. Fırın işte.
Ee, stollar, stullar. İşte böyle. Yani. Masamız ve sandalyelerimiz var burada. Sonra yemek yemek için araçlarımız falan var. Araç neyse artık. Ekmek neden burada bilmiyorum. Tuz, stiyot falan var. Ekmeği koyalım şöyle. Ee, burada da zibil kabı ve temizlik malzemeleri var. Burası eşimin olduğu yer, eşimin oturduğu yer. <laughs> Ne eşimmiş ama. Evet, bu, burası salon. Ee, böyle ışıklarımız var, yanıyor, sönüyor. Burada bir tane oyuncağımız var. Erkek oyuncağı. Ee, araba. Şöyle biz erkek çocuk olmasını çok istiyoruz. Aynı zamanda kızı da çok istiyoruz. Kız için buraya kitaplar, e, makaslar, mak-, kitap, makas ve marker koydum. Koyduk. Erkekimiz, erkek oya, olarsa yani bebeğimiz, erkek bir bebeğimiz olursa yakında. Böyle de bir araç. Araç neydi ya? Benim Türkçem tamamen gitti son zamanlarda. Araba var. Burası da otur, burası da e, böyle oturup çay kahve içebileceğimiz çok güzel bir e, koltuk. Evet, bu da puf bir tane arkadaşlar. Puf. Şurada eşimin bana aldığı bir gül var. Evet arkadaşlar, ben aldım onu. <laughs> Arada şeyler de yapıyorum ben ya. Böyle jestler, video gibi. Ben çekiyormuşum gibi. Neyse arkadaşlar. Karışmayalım oraya. Burası bizim yatak odamız. Burası çok ama çok güzel bence. Çünkü çok... Ay, benim karakter nerede? Heh. Çok özenle tasarlandı bura. Ee, burası yatağımız. Biz burada yatıyoruz. Burada çok güzel bir yastık var. Kronometre var. Burada on dört yirmi iki. Aa, nasıl bildin lan saati? Burada bir fotoğraf var. Kimin fotoğrafıysa artık. Burası da makyaj masam. Böyle güneş kremim var. Ay. Burada paralarım falan var. Burada e, hayatımın bu. Yani hayatımın, hayatım neydi ya? Bu Ömer'in arkadaş, yani Ömer'in de değil aslında. Bunu bebeğimize, yani eğer bir bebeğimiz olursa onun için aldık. Burada da benim en sevdiğim Katseye suyu var. Ama Blackpink fanıyım arkadaşlar. Katse'yi hiç sevmiyorum.
Burada güzel, yani oradaki salonda gördüğünüz ışıkların küçüğü var. Burada da böyle plaj çantası ve makyaj yeri var. Böyle. Ay. Şunları koyalım şöyle. Burada da benim çok sevdiğim bir tane bitki var. Burada şöyle, ne kadar burada dedim artık yani. Burada da böyle e, eğer herhangi bir, bir tatile gidersek almaya valizimiz falan var. Kıyafetlerimiz de böyle düzenli bence. Çok düzenli değil arkadaşlar ama düzenli işte, <laughs> neyse. Burada burada en sevdiğim konser kıyafeti gibi kıyafet var. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bu. Bakın. Çok güzel. Nasıl koyacağım ben? Heh. Evet arkadaşlar, evimiz bu kadardı. O zaman arkadaşlar bu bir bölüm değildi. Bu sadece tanıtım aşamasıydı arkadaşlar. Ee, bu arada her gün video gelemez yani. Düzenli olarak video atamıyorum ben. Çünkü gerçekten yapamıyorum bunu. Üç günden bir atıyor, atacağım desem olmuyor yine. Yani bozuyorum bir, bir şekilde bozuluyor yani. Üç günden bir video atmaya çalış, çalışacağım. Üç günden bir ama. Ee, üç gün sonra herhalde birinci bölümünü çekelim. Siz de e, şey yazın yorumlara lütfen. E, ailemizin ismi ne olsun? Onu yazarsınız yorumlara. Neyse arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hiç abonem yok. Lütfen bunu yapın. O kadar çok ne dedim ki. <laughs> Yapın arkadaşlar. Tamam mı? Yapın. Bir de ee, bildirimleri neden açın diyorum. Çünkü video, diğer videolarımdan haberdar olmanız için istiyorum bunu. Lütfen lütfen ve lütfen abone ol, like at. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.